Arkadaki görüntü hiç görmüyormuş gibi yapalım lütfen. <laughs> Orayı görmüyoruz. Gidiyoruz. Sabah şu an 9:55. Teknemiz 11'de kalkış yapacak. Aslında 10'da orada olmamız gerekiyordu ama biraz oyalandık açıkçası. Biz dün ısı koruyucu aldık. Şöyle göstereyim. İçinde bir sürü <laughs> yiyecek ve içecek var. Çitozlarımız falan var böyle. Bayağı eşyamızı falan aldık. Gidiyoruz. Umarım teknedekiler de bize sıkıntı çıkartmaz bunları aldığımız için. <laughs>
Günaydınlar, günaydınlar efendim. Bugün şu an Ölüdeniz'den kalkacağız. Tekne turumuz var. Tüm koyları gezeceğiz. Ekip sağlam, güzel kafa insanlarla birlikte.
Ben şöyle göstereyim kendimi. Yaklaşık 5 koy gezeceğiz. 2 tanesini hatırlıyorum. Aziz Nikola ve Kelebekler Vadisi. Kelebekler Vadisi sadece Ölüdeniz'den kalktığı için orayı tercih ettik. Normalde Kordon'dan da kalkan tekne turları var. Yani güzel olacak. Bir de soğuk su vardı. Evet, soğuk su. Oranın suyu yaz ve kışın hep aynı derecede oluyormuş. Derecesini hatırlamıyorum ama bayağı soğuk diyorlar. Kaç? 25 dereceymiş arkadaşlar. Evet, bayağı soğukmuş orası. Bakacağız. Size götürüyorum. Umarım çekebilirim. Eğlencenin tadını çıkartayım deyip belki buradan kaçamak yapar mıyız bilmiyorum ama tadını çıkartacağız, eğleneceğiz. 5 kişi gidiyoruz. Bu arada fiyatlar şu şekilde. Biz 2 tane yerden fiyat aldık. Birisi 1500, birisi 1300'dü. 1500'lük olan da köpük banyosu vesaire böyle ekstra eğlenceler vardı. Biz öyle istemedik. Aile teknesi tuttuk aslında. Orası da 1300 liraydı. Yemeği daha çok hoşumuza gitti. Balık ve tavuk seçenekleri vardı. O şekilde biz 1300 liraya kişi başı 5 koyla beraber, yemekle içmeyle beraber tuttuk. Umarım misafirlerimiz bu turdan zevk alır ve mutlu dönerler.
Evet.
İnşallah. <laughs> İyi eğlenceler o zaman bize. Görüşürüz orada. Arkadaşlar size trafiği göstereceğim. Çok fazla trafik var. İnşallah yetişiriz. Manzara bu. Çok güzel. Burası Ölüdeniz.
Dün bu tarafın yoluyla girdik.
Yusuf Bey.
Evet.
<laughs> Mehmet Bey.
Lan arkadaş, şu yollarda bir akışkan olsa harika olacak.
Buraya gelirseniz istediğiniz kadar erken çıkın, yine de trafik var. Evet, yetiştik çok şükür. Burası Ölüdeniz'in devamı. Ölüdeniz aslında sol tarafta kalıyor tam yeri. Şimdi böyle bir sürü tekneler var. Bizimki Deep Blue. Şöyle tekneleri göstereyim size. Görüyor musunuz şöyle? Biz aslında Blackberry'ye sormuştuk 1500 liraydı. Onun yanındaki bizimki. Böyle bir sürü tekneler var.
Bizim teknemiz Deep Blue bu. Şöyle. Yusuf Bey.
Evet.
Nasıl teknemiz, beğendin mi?
Güzel teknemiz. Aile teknesi. Gayet iyi. İpsiz sapsız yok.
Evet. İpsiz sapsız yok. Güzel oldu.
Bakacağız.
Bu giriş katımız teknenin. Şöyle göstereyim. Bayağı büyük. Geniş çaplı. Şimdi hareket ettik. Ölüdeniz'den gidiyoruz. Bütün tekneler hareket etti.
Seni kalbimden saran kişiyim, aşkımdan hala gece dağları aştım, uçar gelirim. Yine dökülüyor dertlere sitem, biraz fazla içtim kızma, şiirim sana. Yarın saçlarına canım sürer, ben de nasibimin kokusuna.
Soğuk suda.
Dear passengers, here we arrive Cold Water Bay. In this bay, there are cold
Bu soğuk suda
Bir dakika konuşsun.
springs in the sea coming from the mountains. You will notice the temperature of water changes.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Ben bu sefer harbiden iptal oldum.
Rivayete göre 5 dakika suda kalan ömrünü bir yıl uzatırmış. Bizim yarım saatimiz var. Yani ortalama 6 yıl uzatma şansımız var. Haydi şimdi suya. Kimse yok.
Ne? Hop! Ay. O bu nasıl atlayış ya? Arkadaşlar şu alan çok soğuk. Yani bayağı Osmaniyeliler vardır aranızda belki ama Zorkun'un suyundan daha soğuktu. Ama şifalı diye girdik. Şöyle yakından göstereyim. Yani dudaklarınız mosmor olabilir. Şimdi deve koyuna geldik.
Girebilir.
Bayağı güzel bir manzarası var. Size de göstereceğim birazdan. Bayağı güzel duruyor. Ay burama ne olmuş? Evet geldik. İkinci koyumuz burası. Şimdi burada biraz bir yaklaşık bir saat yüzeceğiz. Manzara çok iyi ya. Allah'ım sen ne güzel yaratıyorsun ya. O kadar güzel ki. Harika. <laughs> Şu manzaraya bakar mısınız? Çok güzel. Biz sizi böyle bırakıp gidebiliriz mesela. Olur mu? Hadi görüşürüz. <laughs> Yemeklerimiz geldi. Yemeklerimiz böyle. Biz balık aldık. Tavuk ve balık seçeneğimiz vardı. Balık yaptık. Güzel gözüküyor soframız.
Tuzu yok.
Şimdi Aziz Nikola Adası'na giriyoruz. Yemeğimizi yedik. Yaklaşık bir saat buradayız. Şöyle size etrafı göstereyim. Suyun temizliği nasıl? Çok güzel. Aslında her yer böyle güzel yani. Bakmayın çok güzel dediğim yere. Değerlendirme yapmak bile mümkün değil yani. Biz şimdi bununla bir tur yapacağız. Biniyoruz valla. Kişi başı 500 lira ücret verdiler. Aksiyon yaşayalım dedik. Şimdi ben telefonu koyup giriyorum. Hazır mısınız?
Terlikleri çıkartalım.
İmran? Şimdi biz bununla bir kaç dakika yapacağız?
Canım terlikleri git koy. Elindekini de bırak. He?
Kaç dakika?
Ya 5-10 dakika var. 5 dakika ya.
5-10 dakika. Ay heyecanlı.
Düşmüyor değil mi?
Ben ortaya oturmak istiyorum.
Uçur kaptan!
Ah.
Uçur dayı bizi uçur! Süper! Uçur dayı uçur!
Ay çok iyiydi. Oh, herkese şiddetle tavsiye ediyorum. Ay kolum sağ kolum ver. Evet Mehmet Bey.
Çok iyiydi efendim.
<laughs> İmran Hanım.
Vallahi süperdi.
<laughs> Nasıldı?
Harika.
Ömer abi Bey.
Çok iyi, bayağı iyi.
Yusuf Bey nasıldı?
Çok iyiydi. Bunu mutlaka bir kez de olsa yaşayacağız.
Oh şimdi biraz artık burada biraz yüzeceğiz. Ay benim kolum koptu. Ah tutmaktan orada bir tutacak yeri var. Kolum çok ağrıdı. Tek kolla tutunca bir de kamerayı zor oldu. Hadi bakalım İmran.
Çok derin, acayip derin arkadaşlar, görüyorsunuz. Hilal güngördü su sporları olarak.
Dünyaya bir kere geliyorum. Atlıyorum.
Oha, balıkların büyüklüğüne bak.
Oo.
Çok büyük lan. Abi diplerdekileri diyorum abi.
Ha. Gözüküyor bak.
İyi o zaman ben atlıyorum.
Ha?
Atlıyorum.
Hadi.
Oğlum çok da
<laughs> Oğlum çok ürkütücü, ben atlayamadım. Bir kere atlayabildim sadece. Hadi Mehmetçiğim. Hop. Çok iyi.
Benim atladığım yükseklik şu ikinci kattan atladık. Çok iyiydi ya. Bayağı derine iniyorsun. Böyle akvaryum koyu burası. Biraz suyu soğukmuş. Bizimkiler de şurada. Evet, şu an itibariyle Kelebekler Vadisi'ne geldik. Şu an gördüğünüz kısım Kelebekler Vadisi. Hatta burada insanların fotoğraf çekildiği yer. Bu tepeye çıkıyorlar. Bu bizim dördüncü koyumuz şu an geldiğimiz. Şimdi teknemiz kıyıya doğru yaklaşıyor. Yaklaşık bir saat burada yüzeceğiz. Şurada yukarı tepeye çıkabiliyorsun ya, anlatmıştım daha önce. Oraya da gittik biz. Bayağı da güzel manzarası var. Evet, Kelebekler Vadisi'ne iniş yaptık. Şöyle. <laughs> İmran şapkasını unutmuş. Evet. Güzel. Bayağı esiyor. Dalgalı burada deniz. Bizim teknemiz. Burada özel tekneler falan geliyordu az önce. Beachler var. Buraya karadan maalesef ki gelemiyorsunuz. Sadece tekne yardımıyla gelebiliyorsunuz. Bu da böyle bir bilgi.
Overthink vakti.
<laughs> Biraz etrafı gezelim bakalım nasılmış. Teşekkürler. Thank you.
Bağırın Mehmetçiğim, başım ağrıyor ya, duyamıyorum kendimi.
Burada insanlar kamp yapıyor.
Ben şahsen bu çadırda gelip kalmam.
Bayağı da kamp çadırları var. Sağımız solumuz kamp çadırlarıyla dolu. Arkadaşlar buradan fazla ileriye gidemiyoruz maalesef. Ve adamın dediğine göre burada kelebek yokmuş. Sizi tekneyi almak için <laughs> uydurduklarını söylüyorlar. Bence burada kelebekten çok cırcır böceği var.
Evet ve burası bildiğin köy gibi arkadaşlar gerçekten.
Evet. Köye benziyor sesi. Ben kelebekleri göreceğimizi düşünüyordum açıkçası.
Şuradan bir salkım üzüm toplasak.
Üzüldüm yani. Yalan olduğu, <laughs> yalan mı bilmiyorum ben. Her dinlerine inanmamak lazım ama. Geldik gördük. Gelmedik de demeyiz artık, değil mi amca?
Aynen öyle.
Geldik bir de yüzdük.
Üstüne. Bir de dondurma mı alsak ya?
Hı?
Limonlu.
Limonlu içeride alırız.
İçeride mi alalım?
Hı hı.
Tamam.
Aynen, çünkü şey kart falan para gitmiyor.
Kart yok.
Sıcak ama ya. Serin falan da değil burası. İnsanlar burada kamp yaparken yanmıyor mu acaba? Burada market alanı var.
Feyza.
Şöyle tıklarımız da var. Bunlar her yerde var ya. Fethiye'de, Kordon'da. O yüzden hiç bakmayacağım. Her dinden, dilden insanlar var burada. Ve çeşit çeşit. Çok tatlılar. Ben seviyorum. Ama onlar bizi seviyor ama bilmiyorum artık. Bazen garip garip bakıyorlar. Şüpheli. Hemen manzarayı gösteriyorum tekrardan. Limonlu dondurma aldık. Şu kıyıdaki dörtlü fukarayı görüyor musunuz? Şimdi ben de onların yanına gidiyorum. Arkadaşlar son bir koya gitmemiz gerekiyordu ama gidemedik. Onu tartışıyorlar, onu konuşuyorlar şu an.
Değil mi? Bence öyle olacaksın bu hayatta.
Evet arkadaşlar. Vlogumuz bu kadardı. Bugünlük çok eğlendik. Çok güzel oldu. Yusuf amcam ve İmran da olduğu için ayrı bir güzel oldu. İyi ki geldiler. Çok güzel bir anı kaldı. Bugün de vlogda bize de anı kalmış olacak. Evet, şimdi İmran'a uzatıyorum. İmrancığım, görüşlerini alalım.
Evet. Çok güzeldi. 10 üzerinden 10 veriyorum. Çok eğlendik. Özellikle Mehmet. Mehmet olmasaydı olurdu. Neyse.
<laughs>
Gerçekten Mehmet olmasaydı olurdu yani.
Sen ne diyorsun peki?
Ben olmasam da olurdu.
Ömer Alp.
Onun için çok güzeldi.
Başım ağrıyor atlamaktan artık.
Çok atladı. Ben iyiyim.
Yandım ya. Ben böyle hiç yanmamıştım. Güzeldi arkadaşlar. Gelenlere tavsiye ederiz. Tabii ki burayı güzelleştiren başta eşim İmran Güngördü olmak üzere. Yeğenlerim Ömer, Mehmet ve Hilal. Hepsine tek tek teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın. İyi ki geldin. <laughs> Ve biz tekne turu için sizi bekledik ayrıca. Hani dedik hep beraber daha güzel olur.
Ay. Ne kadar düşünceliler.
İyi ki de öyle yapmışız.
Ömer ve Hilal. Ne kadar düşünceliler.
Evet. Başka bir vlogda görüşmek üzere. Bu arada size bir spoiler vereyim. Biz kamp yapmayı düşünüyoruz. Kampı da çekebilirsin.